Yine olmadı. Güzel bir pas. Elinden kaçırdı. Büyük şanssızlık. Hemen sol tarafa dönüyorum. Burada da kıran kırana bir mücadele var. Wow. Foul. Ertuğrul hocamız foul çaldı.
Çok iyi bir reverse. Gerçekten çok iyi bir sayı. on beşe altı skor. yirmi birde biter. Kaç dakika var Kemal? iki dakika on saniye var. Sağ tarafa bir bakalım. Çok iyi pas. Pas arası girdi. Bravo. Burada skor iki bir. Kıran kırana. üç sayılık atış. Maalesef. Evet. Olmadı. on beşe altı. Burada skor. İyi bir şut. Kimden çıktı hocam? Evet, check ball yapıldı. Çok dikkat edilesi bir isim. Kırmızı oynar dedi. Evet. Check ball'u ortadan yapın arkadaşlar. Güzel.
And I gotta find out by myself, and I'm and I don't even call myself a don, just a capo from the west side. I'm on the east side in jail, and I know he touched me, and I know everything that happened. That's power. And he
Ve olmadı. Rüzgar var. Çok rüzgar var. üç bir skor. Pik iyi geldi. Devrilmen lazım artık. Devrilmen. Bekleme. Evet, çok iyi sayı. üç iki oldu. üç iki. Gol var. on beşe altı. Bu arada beşinci takım faulünüzü yaptınız.
Son bir dakika bu arada. Son bir dakika.
Son bir dakika bu arada arkadaşlar. Evet, son bir dakika. Yerde dedi Sercan abi. Evet, skor üç iki. Oo, çok iyi bir pas ve ah be. Berabersiniz. Kimden çıktı top diye bakıyorum. Turuncu oynar diyor.
So it kind of turned me down a little bit. But at the same time, you know, you gotta move on. You know, I felt for his mom, for his family.
Evet, üç iki check ball oyun başlar.
Olmadı. Kimden çıktı diye bakıyoruz. Evet, beyazdan çıktı diyor sanırım. Evet, beyazdan çıktı. Kırmızı oynar. Top sizin. Gel gel. <laughs> on altıya sekiz skor. Süper. Evet, skor dört iki oldu. Foul var, foul var dedi hakem. Bir saniye. Foul var dedi. Cansu olmadı. on altıya sekiz. İki kişinin üzerinden atarsa on sekiz. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, iki takım da birbirini tebrik etsin arkadaşlar. Çok güzel bir maç çıkardınız. Tebrik ederim ikinizi de. on altı on bitti burada skor. on altı on. Bir sonraki müsabakaya geçelim. Sürenizi öğrenelim. Kaç dakika var? Evet, üç dakika var buradaki e, maçın bitmesine. üç dakika var.
Style, style, lick round, get on my dick now. Get crack, hot down, you get the shot down. Scared to get in it, you rock round, unchained, untamed.